Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. Got a bit so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how, how to fix this mess? I am down and on my knees and I may fall as I'm so close to the edge.
Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Valla ben iyiyim. Şaka maka üç bin aboneye olmuşuz. Kanal açılalı bir buçuk sene oldu. Kaplumbağa hızında gidiyoruz. Ama acelemiz yok, bir yere yetişecek halimiz de yok. Dün çok öyle telefonla vakit geçiremedim. Ee, bugün sabah şöyle bir baktım YouTube'a. Yeni yorumlar falan da var. Yeni gelen arkadaşlar da var. Hoş geldiler. Ee, kanalıma sefalar getirdiler. Baktım abone sayım da artmış. Ee, üç binin üzerine çıkmış. Yani üç bin dokuz, üç bin on civarı sanırım şu anda. Ee, dediğim gibi kaplumbağa hızında büyüyoruz biraz ama olsun. Yani tam bir buçuk yıl oldu. Geçen sene Haziran ayında açmıştım kanalı. Ee, aynen tam Haziran, Aralık altı ay, tam bir buçuk yıl olmuş. Bazen gülmek için ilk videomu açıyorum, izliyorum, gülüyorum. O kadar heyecanlıyım anlatamam size. Ama o, e, o çekimi yapana kadar yani saatlerce tekrar başladım, tek kapattım, yok olmuyor dedim, yapmayayım dedim. Bir cesaretle sonra başladım. Ee, işte oğlum eve geldi, dedim ki ben video çektim, bunu ayarlaman lazım. O zaman edit programım yok, işte edit nasıl yapılır falan, nasıl yüklenir bilmiyorum. Ee, dedim bunu ayarlaman ve yüklemen lazım. Ha, şimdi yaptın yaptın, her an vazgeçebilirim. Hemen halletti. Sonra onu bir yükledik öyle. Vallahi acemilik işi. Ha, şimdi olsaydı yükler miydim? Asla yüklemezdim. O kadar heyecanlıyım ki konudan konuya atlamışım, konudan konuya atlamışım. Bir buçuk sene geçti ama hiç kolay olmadı inanın. Hala e, evdekiler, yani eşim olsun, çocuklarım olsun, böyle böyle video çekerken, konuşurken sadece benimle ilgilenir, bana odaklanırlarsa çekemiyorum, biliyor musunuz? Hala diyorum ki siz lütfen başka işinizle ilgilenin veya buradan gidin ki ben de rahat rahat çekimimi yapayım. Hala da o rahatlığa geçemedim. Dışarıda yabancı insanların yanında çekim yapabiliyorum ama Ee, işte ailemin yanında olunca. Şimdi biliyorum ki onlar beni güldürecek. Ee, her an işte bir şey mi diyecek, bir şey mi söyleyecek, şu hareketime mi gülecek derken konsantre olamıyorum. O yüzden de genelde yalnız çekmeyi istiyorum. Ee, bugün sabah randevum vardı. Güzellik merkezine gittim. Oradan da arkadaşla buluştuk, bir kahve içtik. Sonra da eve geldim. Ee, Kemal bugün sabah geldi. O uyuyordu. Şimdi uyandı. Birazdan kahve içeceğiz onunla ama. Ee, gelirken de buraya biliyorsunuz Tarım Kooperatif açıldı. Oradan birkaç eksiğimiz vardı. Aslında bugün hiç toplu alışveriş yapamadık. İşte birini oradan aldık, birini oradan aldık. Oradan buradan böyle toplama bir alışveriş yaptık. Genel anlamda zaten öyle yapıyoruz ama hani hepsini bir günde hallediyorduk veya en geç iki günde. Bu sefer hiç öyle olmadı. Değişik bir alışveriş yaptık. Kaç eksiğim vardı. Oraya da uğramışken onları da aldım. Fişimi bulayım önce bir. Evet. Şu an yüz elli yedi liralık alışveriş yapmışım. Hepsinin fiyatı şöyle söyleyeyim. Şu e, kendi markasının Tarım Kooperatif şeftali aromalı soğuk çayı e, sekiz doksan. Bunun fiyatı çok uygun. Hafta sonları özellikle Ceylin aldığı için biliyorum bunu. Biz genelde Frusti'nin karpuzlusunu seviyorduk. Keşke bunun da karpuzlusu çıksa ama şeftalisi de güzel. Normalde Frusti'nin şeftalisini ben çok sevmiyorum ama bunun tadı güzelmiş. Fiyatı da uygun. Şöyle bir soğuk çay aldım. Şöyle Torku'nun süzme peynirini aldım. Bu diğer marketlere göre kooperatifte daha uygun fiyatı otuz dokuz liraydı. Şöyle bir süzme peynir aldım. Sonra bugün midem böyle bir tuhaf, böyle ekşiyor gibi, hazımsız gibi. Yani yediğim bir şey dokundu muhtemelen ama geceden beri de doğru düzgün bir şey yemedim inanın. Ee, şöyle Kızılay'ın e, altılı sodası, bu da yirmi üç buçukmuş. Doğru değil mi? Yok. Pardon. He, Kızılay'ın doğal maden suyu on beş doksanmış. Yanlış söylemişim. Muz on sekiz liraydı. Şöyle bakayım, yedi tane de muz almışım. Ee, oraya gitmemdeki asıl amaç bu kırmızı mercimekti. Sonra işte eksik olan diğer şeyleri de aldım. Bunun da tanesi yirmi üç buçukmuş. Bundan iki tane aldım. Şöyle. Bir tane de yeşil mercimek aldım. Yine bir kiloluk. Ee, yeşil mercimekte, yeşil mercimekte otuz liraymış. Böyle minik bir alışveriş yaptım. Geldim. Şimdi Kemal bugün evde olduğu için şu yarım kalan yatak işini halletmek istiyoruz. Hafta sonu çoğu yer kapalıydı biliyorsunuz. Bugün birazdan çıkıp iş bir, İDAŞ ve e, istikbale bakacağız. İşte son kararı da vermek istiyoruz. Kemal kahvemizi içelim çıkalım bir an önce diyor. Kahvemizi içeriz. Sonra bugün Jane'in toplantısı varmış. E, yatak baktıktan sonra da toplantıya geçeceğiz. Ee, sonra koştur koştur da eve gelip yemek yapacağım. Yemeğim de yok. Her şey bugüne toplandı. Aslında randevum olmasaydı sabah inanın hiç gidecek, kalkacak halim yoktu.
Hatta Orhanlar dershanede yerli malı yapacaklarmış. Dün akşam benden poğaça istedi. Anne ne yapabilirsen ona göre haber vereceğim dedi bana. Ben de poğaça yapabilirim dedim. Sonra akşam geç saatte aklıma geldi. Kimse de beni uyarmıyor. Yani şunu yapacaktım, bunu yapacaktım. Benim unutkan olduğumu bildikleri halde. Daha sonra poğaça geç oldu. Ben kek yapayım en azından dedim. Kek yaptım. İçeri geçtik. Film açalım, film izleyelim dedik. Ne izleyelim, ne izleyelim? Önce bir komedi açtık. Arkasından İncir Reçeli'ni açtık. Böyle arka arkaya filmler olunca ben fırındaki keki tamamen unutmuşum. Hayır, kokuyu da almıyorum. Kokuyu alsam sıkıntı yok. Ee, neyse bir mola verelim dedik. Hadi içecek molası verelim. Bir oradan koku salona doğru geliyor böyle buram buram yanık kokusu. Eyvah dedim, kek yandı. Kalıbın üst tarafında yanık falan yok. Çünkü herhalde alt tarafı yandı. Yanık kokusu geliyor ama sanırım alt tarafı yandı. Ee, çıkardım. Alt tarafının yandığını düşünerek ben çok acele ettim biraz kalıptan çıkartmak açısından. Hani yanık yerlerini temizleyeyim en azından diye düşündüm. Ee, kalıptan çıkarmaya çalışırken de bunu da hiç düzenleyemedim. Böyle duruyor. Kalıptan çıkarmaya çalışırken de bu hale soktum keki. Aslında yanmamış ama kalıba yapışmış. Aslında güzeldi, yağlayıp unlamıştım. Neden oldu? Kalıbım da yeni. Neden böyle bir şey oldu anlamadım. Bunu da böyle gönderemedim. Hala şuralarını düzenleyemedim. Gördüm. Dedim artık sen de bugün içecek al veya işte ekstradan mısır al, cips al, bir şeyler al dedim yani. Bir kek yaptık. Elimizle yüzümüze bulaştırdık yani anlayacağınız. Bunları yerleştirelim. Sonra da kahvemizi içelim. Yere dokunmadım. Evet, bugün hiçbir yere dokunmadım ama şurayı acilen süpürmem lazım.
Orhan mont istemişti. Yine o botunu aldığımız markadan. Şöyle açayım hemen. Şu anda montlar inanılmaz pahalı gerçekten. bin liradan aşağıya mont yok. En kıytırık markalarda bile. Ee, en azından bilindik bir marka. Biz bunu dokuz yüze aldık. Şöyle etiket üzerinde. Trendyol'dan aldık yine. Ee, large beden. Şöyle. Ee, içini de açtım size göstermek için. İçerisi de bu şekilde. Yünlü değil. Ben yünlü tercih et demiştim ama hani Van'ın soğuğunu az çok tahmin edebilirsiniz. Bayağı soğuk bir memleket. Hatta şu iki üç gündür inanılmaz soğuk gerçekten. Bugün biraz daha yumuşak ama önceki gün inanılmaz soğuktu. Kar soğuğu vardı ama kar da bir türlü yağmıyor. Geçen sene bu zamanlarda çoktan yağmıştı. Kapşonun içinde gönderiyorlar demişler, yazmışlardı. Bakalım. Ha, kapşonu şurada gizli. Şu kısmı açtığı zaman şöyle bir yağmurluk şapkası çıkıyor. Odasına götüreyim. Sonra biz de çıkalım. Evet, ne yemek yapayım, ne yemek yapayım? En sonunda bir yemeğe karar kıldım. Patlıcan musakka ve pilav yaptım. İkisi de şu anda pişiyor. Çorbaya bir türlü karar verememiştim. Ee, ona da havuç çorbası yapayım dedim. İlk kez yapacağım bir çorba, hatta sizinle beraber yapmak istedim. Çok miktarda da yapmak istemiyorum. Bilmiyorum nasıl severler mi sevmezler mi? Aslında hani tarif itibariyle güzel bir çorbaya benziyor ama tabii bizimkilerin damak tadını ben anlamış değilim henüz. Ee, o yüzden beraber yapalım. Şu anda şöyle soğanımı kavuruyorum. Hemen sizi şöyle bir sabitleyeyim. Kamerayı koyacak uygun bir yer bulamadım. Tenceremin içini gösteremiyorum şu anda size. Soğanım kavruldu. Biraz da havuçları kavuracağım. Havuçları rendeledim. Bir tane havuç rendeledim. Patlıcan musakkanın içerisine ben patates de koyuyorum ki hani çocuklar da yesin diye. Yoksa diğer türlü sadece patlıcanı yemiyorlar. Maalesef. Ee, patates de kızartıp koyuyorum. Ben de öyle çare buldum. Ne yapayım? Başka türlü yemiyorlar. Havuçlarım biraz suyunu bırakmaya başladı. Birazcık altını açayım. Bir parça tereyağı attım içerisine. Şu durumda şu anda. Bir kaşık un, ek, un ekledim. Çorbam bu şekilde kaynasın biraz. Bu akşam yeteri kadar kaynadı. Blender'dan geçireceğim şimdi.
Biraz karabiber, biraz pul biber, tuz, biraz da süt ekleyeceğim. Bir iki taşım da böyle kaynasın, sonra altını kapatalım. Tadına baktım da şöyle bir klasik sebze çorbası tadında, içinde soğan olmasından dolayı havucun tatlı tadı çok gelmiyor. Ben sevdim. Ben zaten ne çorba olursa olsun severim. Hiç fark etmez. Evet, salatam da hazır. Yemeğim de pişti burada. Oh, mis gibi kokuyor şu anda. Çorbam da hazır, pilavım da hazır. Sizinle de sohbet edeyim o esnada. Ee, çorbadan başlayayım öncelikle. Çorbayı çok severek içmediler. Vallahi burun kıvırarak içtiler. Bizim evde bir daha havuç çorbası pişmeyecek. Ee, durumunu gösteriyor. Vereceğiz mercimek çorbasının, şehriye çorbasının, tarhana çorbasının gözüne. Gerçekten ben daha önce de söyledim, ne çorba olursa içerim. Yemek de ayırt etmem. Her şeyi yerim, her şeyi içerim ama e, maalesef ne çocuklar ne Kemal o konuda muzdaribim yani. Öyle her şeyi yemiyorlar. <clears throat> Sonra bugün işte İstikbal'e baktık, Yataş'a baktık, İşbir'e baktık, bir de İdaş'a baktık. İdaş'ın yatağı burada Gültekin Mobilya var. İki tane şubesi var. Biri e, İskele Caddesi'nde, biri de Maraş Caddesi'nde. Biz Maraş'takine gittik. Çok güzel yataklar var gerçekten. Fiyat olarak tabii ki biraz daha e, yüksek diğer yerlere göre. Mesela Bambi'ye göre falan çok yüksek. En, en düşük fiyatlı olan Bambi marka. Ee, Bambi'den de şöyle emin olamıyorum. Kimisi çok memnun, kimisi hiç memnun değil. Muhtemelen modelinden de kaynaklanıyor ama e, vallahi bilmiyorum. Yeni bir model olduğu için de çok da o konuda e, net bir şey söyleyemiyorum. E, onun haricinde fiyat olarak yüksek demezsek eğer e, iki model beğendik. Birisi Yataş'ta, e, diğeri de İdaş'ta. Bizim baza eski bir baza. Yani nereden baksanız biz onu evlendikten iki üç sene sonra aldık. on yedi on sekiz senelik bir baza, İstikbal'in bazası. O zamanki ölçüler yüz elliye iki yüz ölçülerdi. Ama şu anki yataklar ve bazalar en düşük ölçüleri yüz altmışa iki yüzmüş. Yazda gidip hemen almak istediğimiz ölçüler yüz altmışa iki yüz ölçüsü. Ama bizim bazamız yüz elliye iki yüz. yüz elliye iki yüz yatak alabilmemiz için de en az bir ay ürünün gelmesini bekleyeceğiz.
Bu da işte biraz kafa karıştırıcı. E, tabii ki onda yapabilecek bir şey yok ama biraz moralimizi bozdu o. Yataş'taki otuz otuz beş gün diyor, İDAŞ'taki kırk kırk beş gün diyor. Yani çünkü o ölçüler özel yapılıyormuş. Eski ölçü olduğu için. Eğer bazanız eski sistem, yani iki ayrı bazaysa ortasından boşluk bırakarak, yani yanlara doğru genişleterek yüz altmışa iki yüzlük yatağı alabilirsiniz dediler ama başka yerde de eğer öyle bir şey yaparsanız yatağın e, ister istemez şekli bozulur. Bundan da kurum sorumlu değildir. Yani kullanıcı hatası olduğu için garanti kapsamına da girmiyor dediler. Ondan da vazgeçtik. <laughs> İDAŞ'taki beğendiğimiz yatağın fiyatı e, dokuz iki yüzdü. Yataş'taki de sekiz yedi yüzdü. Ee, yani en fazla yedi buçuğa kadar demiştim ama o fiyatların üzerine çıktılar. Yatak konusunda son durumumuz bu. Henüz kesin ve net bir şey yok yani aklımızda. Diyorum ne olacak? Yataklara baktık. Sonra e, yine alışveriş yaptık. Bu sefer de manav alışverişimizi yaptık. Yeşilimiz falan hiç kalmamıştı. Salata malzememiz falan. Alışverişimizi yaptık. Geldik. Sonra da Ceylin'in e, toplantısına gittik. Sonra da zaten eve geldim. Yemek yaptım. Gördünüz siz de. Bugün çok yoruldum. Çok koşturmacalı bir gündü benim için. Yemekler parça parça kaldığı zaman gerçekten hiç sevmiyorum. Asla yenilmiyor ama dökmeye de kıyamıyorum. Dolaba kaldırıyorum. iki üç gün sonra yine çöpe gidiyor. Değişen bir şey yok ama o an çöpe atmaya kıyamıyorum. Şu çorbayı saklayacağım ama yarın ben içerim bu çorbayı. Evet, şimdi şu masamı sileyim. Sonra ocağı sileyim. Mutfaktaki işim bitiyor. Ben fazla da uzatmadan mutfağı toplayacağım. Sonra ben de dinlenme moduna geçeceğim. Valla bugün çaylar artık ya Kemal'den ya çocuklardan. Benim pilim bitti artık. Mutfağı toplayıp ben de dinlenmeye geçeceğim. O yüzden e, size de burada veda edeyim istiyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. İnşallah en kısa zamanda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.